Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar seni nasıl görüyor açılımı yapacağım. Geçmiş, mevcut durum ve olası gelecek üzerinden ilerleyecek. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Öncelikle geçmişten başlayacağız. Evet, şimdi bir kere geçmişte arkadaşlar bu kişi sizinle ilgili karar verme konusunda epey bir zorlanmış gibi gözüküyor. Burada biraz sıkılmış enerji olmuş olabilir, biraz karamsar bakanlar olmuş olabilir. Kendince haklı sebepleri olup onları belki de gözünde birazcık da büyütmüş olabilir. Her halükarda aslında bakın orada uzanan bir kupa var. Fakat bu kupayı görmekte, o fırsatı görmekte ya da o fırsatı yaratmakta açıkçası zorlanan böyle bir düşük enerjili bir hali var gibi gözüküyor ee, geçmişte baktığımız zaman. Tabii ki unutmayın bu enerjiler size karşınızdaki kişiye uyuyorsa kolektife giriyorsunuz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Evet, bakın. Kaostan, yani tırnak içerisinde kaostan kaçma enerjisinde olmuş bu kişi arkadaşlar. Örnek veriyorum, geçmişte ilişkiniz vardı, bir ara bozuldu. Bunu tekrar toparlamakla ilgili yani böyle bir kılını kımıldatmak istememiş olabilir. Aranızda yasak aşk vardır, hiç o toplara girmeyeyim demiş olabilir. Ee, anlatabildim mi? Belki de işte hayatınızda biri vardı. Yani bununla yüzleşmek sizin için savaşmaktan kaçınmış olabilir. Durum her neyse bu ona göre kaotik bir durum varmış. E, aşkın belki de kendisi kaotik. Dolayısıyla bununla savaşmak yerine, bunu yönetebilmek yerine bundan kaçışı daha çok tercih etmiş olabilir. Motivasyonu çok yüksek olmamış olabilir arkadaşlar. Bir noktada bulanıklaştı mı bu?
Bir saniye, niye böyle full ulaşıyor? Sizinle ilgili bir şekilde evet bir beklentisi, evet bir duygusu olmuş olabilir ama hani kim yapacak? Yani sonuç itibariyle birinin, değil mi, bu ilişkiyle ilgili sadece istemekle olmaz, bir şeyler yapması lazım. İşte o bir şeyler yapması mevzusunda çok da böyle işte enerjik, ay her şeyi hallederim ya da onun benim olmasını sağlarım enerjisinde olmamış olabilir. En azından bu enerjiyi size e, yaşatmamış olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bakalım yine devam edelim. Senle devam edeceğiz. Evet, bakın sanki sizinle ilgili aslında içinde beyan etmek istediği bir şeyler olmuş. Şimdi örnek veriyorum, kalbinizi kırdıysa aslında gelip bir özür dilemek istemiş ama o kaosla yüzleşmeyi göze alamamış. Ya da e, nasıl söyleyeyim, işte senden hoşlanıyorum, ay benim de sana karşı duygularım var. Aslında bir noktada size aktarmak istediği bir takım düşünceler olmuş arkadaşlar. Ama kaçınmış bundan, susmuş ya da ne bileyim yeteri kadar belli etmemiş, yeteri kadar elini taşın altına koymamış olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim. Senle devam edelim. Gel bakalım. Yani şöyle düşünün, size mesajlar yazıp yazıp onları göndermemiş olabilir. Ah, şişedeki mesaj. Beyan, şişedeki mesaj yazıp yazıp gönderme dedik. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi sizinle birçok şeye konuşmak istemiş ama hiçbirini becerememiş. Ya da şöyle söyleyeyim, konuştukları, daha konuşmak istediklerinin belki de atıyorum yarısı kadarını ifade etmiş. Kaçınmış, kaçmış bu kişi, korkmuş, tırsmış, ne derseniz deyin arkadaşlar. Böyle bir enerjisi var. Ama içinde biriktirdiği, söylemek istediği şeyler olduğu durumu çok aşikar bir şekilde karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Hala geçmişteyiz. Sizi istemiş bu kişi. Sizi dilemiş. Kupa dokuzlusu kartı ile beraber.
Burada oldukça temkinli ilerlemek istemiş arkadaşlar. Evet demiş, o beni mutlu edecek şey ama ben burada bir yavaş ilerlemeliyim. Çok temkinli olmalıyım. Bakın bir dua ve dilek ve en yavaş ilerleyen şövalye, tılsım şövalyesi arkadaşlar. Yani ayaklarım yere sağlam basmalı. Ya da şöyle düşünün, iş yeri aşkıdır aranızdaki. Aman geri teper, ters teper demiştir. Her gün sizi görmek hoşuna gidiyordur ama yavaştan almak istemiştir. Atıyorum işte profesyonelliği bozmak istememiştir gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir e, durumu var geçmişte. Evet, aranızda bir anlaşmazlık olmuş. Yanlış ifade etme ya da zaten ona söylesem de örnek veriyorum ilk çıkma teklifini edecek size, ters tepki alacağından korkmuş olabilir. Arasında tartışmalar olan arkadaşlarımız henüz ortalığın yatışmadığını düşünmüş olabilir. Kendisini yanlış ifade etmekten korkmuş olabilir. Kendisini çok kolay kolay ifade edebilen biri değildir bu kişi. Ee, bazen kaş yapayım derken belki de göz çıkarıyordu. Bu huyunu da bildiği için bir şey söylemeye korkmuş olabilir. Dolayısıyla bakın ifade etme kartı çıktı, beyan ve şişedeki mesaj kartı çıktı. Bu kişi aslında bir şekilde sizinle konuşabilmek istemiş ama e, ya bunun tartışmaya döneceğinden korkmuş ya kendisini yeterince ifade edememekten korkmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim. Bakın sizden çok etkilenmiş bu kişi. Sizden fazlasıyla etkilenmiş aşk, hoşlanma, sevgi artık yine aranızdaki senaryoya göre. Sizin cazibenizi çok fazlasıyla hissetmiş. Size karşı çok büyük bir çekim gücü hissetmiş. Bunu dile getirmek istemiş belki ya da işte bu kiminiz için o işte hissettiği o cazibeyle birlikte sizsiz olamayacağını anlayıp özür dilemek istemesi dahi olabilir. Her halükarda yoğun duygular, bir böyle bir kelebeklerin uçuşması, beğenme, bir aşk durumu. Ama diyorum ya, ifadeyle ilgili sıkıntıları olmuş bu kişinin arkadaşlar. Aslında bakın bir orta yolda buluşmak istemiş, birlikte bir şeyler yaratabilmek istemiş, işte ne bileyim küsseniz barışmak istemiş, belki ilk adımı atması konusunda e, sizden destek verecek bir cesaret istemiş, cesaret verecek bir destek istemiş daha doğrusu, pardon. Bunu beklemiş olabilir sizden arkadaşlar. Orta yolda aslında bir yerde sizinle buluşabilmek istemiş bu kişi. Ama bu birlikte olmalı demiş. Hani sadece benim belli etmemle, sadece benim bir şeyler yapmamla hani olmaz e, gibi bir bakış açısı olmuş olabilir açıkçası.
Çok değişken bir ruh hali olmuş. Tutkular çok fazlasıyla evet taşkın bir vaziyette ama hercai bir enerjisi olmuş bu kişinin. Ee, öyle söyleyeyim. Hatta belki özellikle karşınızdaki kişi erkek olan tarafsa belki de çevresinden çok fazlasıyla teklifler alan, belki onlarla flörtöz enerjiler içerisinde olmaktan hoşlanan ya da daha kolay, daha yüzeysel şeylerde takılma daha kolayına gelen ve kaostan bakın kaçmak arkadaşlar çünkü içki gibi alışkanlıkları varsa belki buralarda gez, toz, eğlen, sabahla hani e, anlatabildim bu tarz durumları olmuş gibi gözüküyor bu kişinin. Gizemli durumlar ve sırlar. Eğer hayatında biri de varsa kimilerinin biri hayatında olmuş olabilir ya da flörtöz enerjilerde olmuş olabilir ve bunu sizden saklamayı tercih etmiş olabilir. Çünkü bunu öğrendiğiniz takdirde onu sizi tamamen kaybedeceğini düşünmüş olabilir kimileri arkadaşlar. Kimileri de bu illa hayatında bir flört olması anlamında değil. Dedim ya gezeyim, tozayım, sabaha kadar arkadaşlarla eğleneyim. Ama yine de hani onunla ilgili yanlış bir kanıya kapılırsınız diye yine de bunu da öğrenmenizi de istememiş gibi birazcık böyle bir şey olmuş bu kişinin arkadaşlar. Ve az önce dedim ya sizin gelgitli bir enerjisi, değişken bir enerjisi olmuş vesaire diye. Bu kişi şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. İki zıt enerji aynı anda yaşamış gibi gözüküyor. Bakın bir taraf bu tarafa doğru koşar adımlarla giden bir değnek şövalyesi, bir tarafta bu tarafa bakan kupa yaveri kartı. Bir istikrar, bir dengeli bir enerjiyle tam anlamıyla size gelmemiş bu kişi. Ve duygularını ve niyetlerini ya da gerçek ve derinlerde yatanı da yine sizden saklamış olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yin, yang ve yang. Bakın özellikle sakladığı şey ne biliyor musunuz? Sizinle ilgili yanan çok büyük bir ateş. Sizi çok fazlasıyla beğenmesi. Bunu saklamış ama. Ama dediğim gibi özellikle gezme, tozma, flört gibi enerjilerini de yine siz öğrenmeyin diye olabildiğince açıkçası çaba da sarf etmiş olabilir bir yandan sizi tamamen kaybetmemek adına. Ama ben burada özellikle en büyük size karşı duygularını ve tutkularını özellikle içinde yanan ateşi saklamayı tercih ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve aynı zamanda ama ateş enerjisinin olması demek değişken bir enerjiyi anlatıyor demektir. İkidir bakın ateş topu var. Burada da bir değnek şövalyesi var. Dolayısıyla bu kişi aynı zamanda ne istediğini bilemediği gelgitli bir enerjiyi de aynı zamanda da çok yaşamış ve hissetmiş olabilir sizinle ilgili arkadaşlar. Hatta kimileriniz için bir barışmalı, bir küsmeli bir durum da aranızda yaşanmış olabilir gibi gözüküyor.
Peki, şimdi şimdiki zamanda değişen bir şeyler var mı? Ona bakacağız. Ben eksik kart inşallah şey yapmamışımdır. Kılıçası. Bu harıl harıl bir, bir şey arıyor, bir şey yapmaya çalışıyor. Ama tabii ki bir cevap arıyor olabilir harıl harıl. Sizi merak ediyor, sizinle ilgili bilgi toplamaya çalışıyor olabilir ama yine de bir kart daha seçelim arkadaşlar. Sonra e, stokluyor <laughs> dediğim zaman yok ya beni stokladığını hiç zannetmiyorum diye tepkiler alıyorum. Hesaplaşma vakti. Bu kişi nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Yani şöyle söyleyeyim ben size. Eğer geçmişiniz varsa, yani geçmişiniz varsa derken bayağı hani başlamış ve bitmiş anlamında. Yoksa tabii ki geçmiş şimdi gelecek olarak bakıyoruz. Ama burada başlamış bitmiş bir ilişki varsa ya da uzadıkça uzamış ama bir türlü başlamamış bir ilişki varsa bu kişi şu anda bununla bir hesaplaşıyor sanki. Bu yaptığı hatalarla hesaplaşıyor. Barışmanın yollarını arıyor olabilir. Bakın burada iki tane salıncağın üzerinde ayıcık var. İkisinin üstünde de kalp var. Elleri birbirine el ele tutuşuyorlar. Sanki tekrar atıyorum özürlerin dilenmesi ve birleşme ile ilgili. Burada biraz o daha olgunlaşmış bir enerjisi olabilir. Acaba ne yapsam da işte onun gönlünü geri kazansam diye harıl harıl çalışmalar yapıyor olabilir arkadaşlar. Bunun yolunu, yöntemini arıyor olabilir. Bakar mısınız ya? Derleyip toplamak. Bu kişiyi örnek veriyorum işte sanki hayatını çeki düzen vermeye çalışıyor. Sanki işte kırdığı, döktüğü şeyleri nasıl toparlayabilir? Sanki onu arıyor. Sanki hatalarıyla daha fazla bir yüzleşme içerisinde. Ben böyle bir enerji alıyorum arkadaşlar şu anda bu kişiden. Daha böyle olgunlaşma yolunda hani sanki ilerliyor gibi bir enerjisi var. Sanki aradaki mesafeleri kapatmak istiyor. Ya da sizinle kötü bir durumdan iyi olan, pozitife doğru olan bir duruma doğru geçiş yapmak istiyor sanki arkadaşlar.
Evet, bakın şu anda bekliyor. Çünkü diyor ki bakın emek isteyen şeyler diyor. Nedir bu emek isteyen şeyler arkadaşlar? Sizin peşinizden koşması, size kendini affettirmesi, bu ilişkiyle ilgili elini taşın altına koyması. Evet şu anda beklemede ama sanki bunları yapmak isteyen, bunları planlayan bir hali var gibi gözüküyor bu kişinin. Tekrar örnek veriyorum, ben bu ilişkiyi düzeltmek istiyorum. Ben bu ilişkiyi kötü bir durumdan daha iyi bir duruma doğru bir geçiş enerjisinde olmasını istiyorum diyor sanki. Şu an için bakın aranızda evet mesafeler var ama bu mesafelerin kapanmasını istiyor bu kişi arkadaşlar. Bu mesafelerin kapanmasını istiyor. Size doğru yolculuk yapmak, sonrasında birlikte bir yolculuk yapmak. Kuralına göre oynamak istiyor oyunu. Kitabına göre oynamak istiyor. Hata yapmak istemiyor. Tecrübelerinden sizle ya da başkaları geç, yaşadığı tecrübelerden, onlar artık bu kişiye ne kattıysa onlardan faydalanarak ilerlemek istiyor sanki. Bu dönem başka bir yere taşınıyor olabilir. Aklınızdaki kişi. Hayatında bu dönem bir, bir, bir hareketlilik, bir yer değişikliği durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Aa, bu kişi pişman. Bu kişi çok büyük derslerden ve sınavlardan geçiyor arkadaşlar. Yaptığı zamanındaki hataların, belki de düşünmeden yaptığı hataların bedelini ödüyor. Ve diyor ki bu kaçan şeyi acaba geri çevirmenin bir oluru var mı? Orayı tam görmüyorsunuz. Şunun üstüne koyalım. Şöyle. Böyle bir durumda. Ve oturmuş şu anda verdiğiniz arada, yani başlatmamak, işte küslüğünüz artık sizinkisi hangisi ise, oturmuş çayını içerken o pişmanlıklarını düşünüyor arkadaşlar. Ve bu sefer acele kararlar vermek istemiyor. Fevri kararlar vermek istemiyor sanki.
Hiçbir şekilde birlikte geçmişiniz yoksa belki de sizinle başlatamamasının sebep, sebeplerinden bir tanesi sizden önceki ilişkilerinde belki de hep e, yanılmasıydı vesaireydi. Şimdi sizinle o ilişkileri belki de tekrar yaş- yapmak, şey, e, o durumu yaşamak istemiyor. Şu an için evet bir molada pişmanlıklarıyla yüzleşen bir enerjide bu kişi arkadaşlar. Zaten kitabına göre vardı ya, döne döne bir kere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ay, sanki ne, ne var biliyor musunuz? Başladığı noktaya geri dönmemeye çalışan bir hali var. Belki de birçok kez aşkla ilgili hep aynı hataları yaptı bu kişi. Belki de işte geçmişte ilişkisi olan için özellikle siz hep aynı hataları yaptı. Küstünüz, barıştınız, küstünüz, barıştınız. Şimdi aynı hataları tekrardan yapıyor olmak istemiyor bu kişi arkadaşlar. Böyle bir şeyi var sanki. Hata yapmamalıyım. Geçmişteki hatalarımın da bedelini ödüyorum durumu var bunda. Peki, özgür iradelerle değişebilmekle birlikte gelecekte sizi nasıl görecek arkadaşlar? Tılsım altılısı. Aa, altı. Duygularınız karşılıklı olacak diyecektim ama beklemek istedim ve başka bir altı olan kupa altılısı çıktı. Bir kere bu kişinin gelecekte duyguları sizinkiyle birebir örtüşecek. Belki örnek veriyorum şöyleydi bir geçmişte. Siz bir tık daha fazla seviyordunuz. Siz bir tık daha fazla hoşlanıyordunuz. Ya da belki de hiç hatta size bakmıyordu, ilgilenmiyordu, görmezden geliyordu. Şimdi burada sanki duyguları konusunda daha böyle bir karşılıklı olması enerjisi bu kişide büyüyecek ve yoğunlaşacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki aynı şekilde size ihtiyaç duyması gibi. Ve sizinle haberleşmek için can atacak bu kişi arkadaşlar. Zaten geçmişte biliyorsunuz beyan vardı, şişedeki mesaj vardı. Ya özür dilerim ya da senden hoşlanıyorum, İşte sevgilim olmanı istiyorum. Neyse artık size bir mesajla gelmeyi çok ciddi ciddi düşünecek bir paylaşımda olmaya çok ihtiyaç duyacak, artan, büyüyen duygularıyla birlikte, derinleşen duygularıyla birlikte.
Konuşmak için sabırsızlanacak sizinle ilgili arkadaşlar. Onunla bir an önce konuşmalıyım. Anlatabildim mi? Artık hani beklediğim yeter, beklediğimiz yeter duygusu çok yoğun olacak gibi. Ha bu arada arkadaşlar ben bazen şöyle söylüyorum. Lütfen gelecek kısmını ne çıkarsa çıksın duymaya hazır olan arkadaşlarımız dinlesinler. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Ondan sonra eylem kısmı değişirse aa bana değişti demeyin lütfen. Önümüze ne çıkarsa o. Şimdi devam edelim. Bakın sabır ve tik tak. Yani içinde tutmakta zorlanacak bu şeyi arkadaşlar. Hadi o konuşacağımız zaman gelsin. Anlatabildim mi? Hadi bir fırsat da olsun. Bir şey olsun. Konuşacağım onunla. Sabırsızlanıyorum. Böyle bir enerji olacak sanki içinde arkadaşlar. Burada da bakın kanatlanmış bir melek var. Elinde de mektup var, zarf var. Uzatıyor, görüyor musunuz? Çiçek uzatıyor. Altın dağıtıyor. Zaman, tik tak ve sabır. Yani bu, bu, bu şeyi gerçekleştirebilmek için çok sabırsızlanacak bu kişi arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Kupa yedilisi. Tılsım onlusu. Sizinle birlikte olmanın, bütün olmanın sanki hayalini kuracak arkadaşlar. Bir irtibat halinde olabilmenin her şeyden önce kiminiz için. Aa. Onu almanızı çok isteyecek. Ona şefkat göstermenizi çok isteyecek. Onu affetmenizi çok isteyecek bu kişi. Bunu hayalini kuracak. Hı hı. Gördünüz mü? Kalp. Karşılıklı bir sevgi paylaşımı içerisinde olduğunuz, alma verme dengesinin olduğu, hatalarını size affettirebildiği, birlikte olabildiğiniz, bütün olabildiğiniz, sevgiyi, aşkı paylaşabildiğiniz bir durumun hayaliyle yanıp tutuşacak bu kişi arkadaşlar. Bunu çok isteyecek. Bakın, ışıl ışıl olmak isteyecek sizinle. Bütün duyguların böyle parıltılı olduğu, kalp ışığının yandığı, işte sönmüş, köhnemiş, eskimiş, monotonlaşmış, sıkışmış, bütün bu enerjilerin ortadan kalktığı, birlikte iki tane maske var bakın, parıldayabildiğiniz bir enerji içerisinde olmak isteyecek gibi. Peki, tabii ki hep söylediğimiz üzere özgür iradelerle değişebilmekle birlikte eyleme dökülen muhtemel sonuç ne olabilir? Büyük Arkana İmparatoriçe. Vallahi çok güzel şeyler olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Büyük Arkana Sihirbaz'la birlikte. Aranızda çok güzel, sihirli bir başlangıç, barışmak, ilişkiye başlamak, bu kişinin mucizevi bir şekilde duygularını söylemesi söz konusu olabilir ama ben yine de diğer kartlara da bakmak istiyorum. Sanki ne var biliyor musunuz? Bunu belki de her ikinizin birden yaşaması gerekiyordu ama özellikle karşınızdaki kişinin sizi kaybetme tehlikesini yaşaması gerekiyordu arkadaşlar. Ve buradan hani çünkü ondan daha iyi bir aşık, daha iyi bir insan olsun diye. Ve şimdi gelecekte sanki bakın onun ilişkiler konusunda olgunlaşmasıyla, dönüşmesiyle birlikte, tamam mı? Bunu ilişkiye yansıtacak bir takım eylemlerde bulunması ve inisiyatif alma olasılığı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani aranızdaki enerjinin de pozitif anlamda çok güzel bir kelebeğe dönüşme olasılığı var. Bakın İmparatoriçe ve Sihirbaz. Bu yaşananlar da olması gerekiyordu. Özellikle dediğim gibi karşınızdaki kişinin olgunlaşması açısından. Bakın sanki bu ilişkiyle ilgili önümüzdeki günlerde bu kişi seni nasıl görecek diye soracak olursanız arkadaşlar, zaten sizin hayalinize yanıp tutuşacak ve bunu çok isteyecek demiştim ya. Bu hayalini gerçeğe dönüştürmekle ilgili birlikte olabilmek adına, büyümek, gelişmek, ilerlemek, barışmak adına açıkçası şöyle bir durum olabilir. Ben hatalarımdan ders çıkardım, seni kaybetmek istemiyorum tavrıyla gelmek, bir şeyleri onarmak için çaba sarf etmek, daha açık ve daha korkusuz ve kendine ve ilişkiye güvenen bir tavırla gelme olasılığı var gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.